Köyümüzde istihdam sağlamak için 2016 yılında açmış olduğum fabrika hem köylümüze istihdam olsun hem kendi açımızdan ailecek çalışıyoruz. Şimdi köyden 25-30 köyden çalışıyor. 15-20 kişi de köyden geliyor. Nasip olsa ileride biraz daha büyütmek, ilerideki arsayı da yapmaya çalışıyoruz. Boşluğu. Sürdürmeye devam edeceğiz.
Askerden geldikten sonra Tosya'da işçi olarak başladık. Hiçbir şey bilmiyorduk. Ondan sonra biz işe girdikten sonra bu işi orada kavradıktan sonra kendimiz bir tekstil açmaya karar verdik ailecek. 5-10 kişilik bir şey düşünmüştük biz önce. Kendimizi, evimizi geçindirmek için. Sonra biraz bir 3-5 ay çalıştıktan sonra iş talebi çoğaldı. Çoğaldıktan sonra biz yerimizi kendi evimizin altı atölye yaptık. Bunu biz büyüttük. İş yeri olarak taleplere karşılık vermek için 10 kişiden 50 kişiye çıktık. Köydeki elemanlarımız istihdam sağlıyorlar. Köyde kimse işsizlik sorunu çekmiyor. Bunun içinde Tosya'dan bile katılan arkadaşlarımız var bize. Yani ileride daha ileriye dönüp büyümeye, istihdam sağlamayı istiyoruz. Bu yüzden devlet desteğini bekliyoruz biz. İşimizin yoğunluğu dolayısıyla 40-50 kişiye çıkardık. Bu sayının da 40 tanesi falan bayanlar. Geri kalan 10 tanesi de erkeklerden oluşuyor. Yıllık üretimi olarak da biz önceden penye dikiyorduk. Bunlardan da 1 milyona yakın adet dikmiştik 3-4 sene. Şimdi işlerimizde kısıtlama olduğu için çantaya döndük. 2 senedir çanta yapıyoruz. Bu da yıllık 200-300 bin kaliteli bir şekilde çantamızı üretiyoruz yani.
2019'dan beri burada çalışıyorum, bu köylüyüm. Köyümüzde böyle bir iş yerinin olması bize büyük bir avantaj. Hem çocuklarımıza bakabiliyoruz hem işimizi yapabiliyoruz. Belki şehirde olsa böyle bir yerde çalışamayacağız. Hem eşime maddi açıdan yardımcı oluyoruz. Önceden tarlada çalışıyordum. Tarlada yazları çalışıyorduk, kışları boştaydık. Şimdi hem yaz hem kış maddi olarak sıkıntı çekmiyoruz. Sigortamız yatıyor, servisimiz, yemeğimiz, her şeyimiz var. Hem baba toprağından ayrılmadık, hem kendi ekmeğimizi kazanıyoruz.
Önceden elektrik işi yapıyordum İstanbul'da. Büyük şehirde yol 2 saat yol gidiyorsun. Akşam 2 saat yol geliyorsun abi. Şey yani hepsi sıkıntı. Ama burada bir dakikada evimdeyim ben.